Koronavirüs nedeniyle dışarıda yapılan faaliyetlerin yerini teknoloji aldı. Evlerde telefon, bilgisayar ve tablet kullanımı miyop artışını tetikledi.
Ekrana da isterseniz orada mesela gözünü belki görüyorsunuz.
Miyopluk genelde çocukluk çağında ortaya çıkar ve çok da kolay anlaşılmaz açıkçası.
Pandemi nedeniyle evde geçirilen süre arttı ve birçok kişi vaktinin çoğunu bilgisayar, tablet, telefon ya da televizyon ekranının başında geçirmeye başladı. Hal böyle olunca ortaya yeni bir salgın daha çıktı. O da miyop, yani uzağı net görememe salgını.
Karantina sürecinde görme yetisi kaybı özellikle çocuklarda daha da arttı. Çünkü sokakta geçirilen vaktin yerini bilgisayar ve tabletler aldı. Buna uzaktan eğitimde eklenince çocuklarda miyop görülmeye başlandı.
iki bin yılında Avrupa ve Amerika toplumunda yüzde yirmi beşti miyopluk oranı. iki bin yirmi yılında bu oran yüzde otuz üç olarak tespit edildi. Yani her üç kişiden biri miyop artık. Burada bu çocukluk yaşındaki ekranla çok fazla haşır neşir olma faaliyetinin bunda etkisi olduğu düşünülüyor.
Miyopluk genelde çocukluk yaşta ortaya çıkıyor ve giderek ilerliyor. Teşhis edilmesi de kolay olmuyor.
Çünkü çocuklar yakını miyop oldukları için iyi görürler. Yakın aktivitelerinde sorun yaşamadıkları için okul başarısına da çok fazla etki etmez. Ancak okula başladıktan sonra işte tahtayı görememe şikayetidir ilk başta bu rahatsızlığın ortaya çıkmasının işareti.
Uzmanlar göz sağlığını korumak için öncelikle açık hava aktivitelerini önerdi. Ardından çocukların ekrana bakma süresinin kısıtlanması gerektiğini söyledi.
Zorunluluk e, halleri dışında veya işte günde belli iki saatle mesela sınırlanması lazım. Bu süre arttıkça miyoplaşma oranımız artacaktır.
Ayrıca ders çalışırken aydınlık ışık tercih edilmeli. Ara ara gözün dinlendirilmesi de oldukça önemli.
Yani yarım saatte bir gözü diyelim ki bir on dakika mutlaka dinlendirmek lazım. Hepimiz alıştık, cep telefonundan, tabletten e, dizi, film gibi şeyler izliyoruz. Bunları televizyon ekranından yapmamız e, daha uygun.